Ha, içeri gelsene Gwendolyn. Onları karşıdaki masanın üstüne bırakabilirsin.
Nenem dedi ki her birinden 3 kaşık almalısın.
Ha, tamam, sonra alırım. O kadar da büyütülecek bir şeyim yok benim, hiç merak etme. Konuşmamız gereken daha önemli şeyler var. Mesela önümüzdeki kılıç turnuvası. Kendini yazdırdığını duydum.
Ben kendimi yazdırdım ama hiç emin değilim.
Ha, hiç öyle düşünme ama. Eğer kalp yüzünden endişeliysen hiç merak etme derim sana. Aslında turnuvaya katıldığını bilmemin tek sebebi o. Senin de turnuvada yer alman anlaşılan onun kafasını kurcalamış. Onu endişelendirdim biraz galiba. İyi dinle, bir düelloda kazanmanın birden fazla yolu vardır. Mesela beni örnek alacak olursak ben her zaman şunu yapmayı denemişimdir. İçinde olduğun durumu dikkatli bir şekilde analiz edip ve sonra karşıdakinin kafasını dağıtıp üstün gelmeyi her zaman başarmışımdır. Hazır konumuz düellodan açılmışken sana çok güzel bir hikayem var. Daha önce anlattığımı zannetmiyorum sana. Daha genç bir delikanlı iken, daha şövalye olmadan önce, daha Daventry'e gelmeden önce ve hatta daha hiçbir ejderhaya rastlamadan önce hayatımı değiştirecek o turnuvaya doğru yola çıkmıştım. Uzun bir hikaye ama merak etme, kısa kesmeye çalışacağım.